Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Frosinone ile Monza karşı karşıya geliyor. 22 puanla 11. sırada yer alan Frosinone son iki maçını da kaybetmişti. Son olarak Lazio'ya deplasmanda 3-1 kaybeden Frosinone iç sahada kazanıp moral bulma peşinde. Monza ise 22 puanla Frosinone'nin 3 puan üzerinde son maçında Napoli ile deplasmanda 0-0 berabere kalan Monza deplasmandan puan ve puanlar çıkarma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli bir maç olur. İlk yarı beraberlik 1.91 17-0-0.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.